Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşede yazılı duran abone ol yazısına tıklayarak tamamen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirerek yayınladığım ve daha önce yayınlamış olduğum videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız çok kıymetli, çok değerli. Bu şekilde destekleriniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Hanımlar, evet, ekranda görünüyor nazar oyası. Bir bebek yüz örtüsü olarak işledim. Müşterimiz babaanne torunu için yapmamı istedi. Şöyle elimdeki siparişim bitmek üzereyken de şöyle bitmiş halini özellikle görmenizi istediğim için bitmeye yakın çekmek istedim videosunu da. Şöyle yakından sizlere de göstermek istiyorum hanımlar. Çok özel bir parça bence. Şöyle hanımlar, sallantılı olsun istemedi müşterim buradaki motifleri ve motiflerinde biraz daha küçük olmasını istedi. Ben de şöyle biraz daha küçük ayarlayarak, küçük olmasını ayarlayarak ve sallantılı olmayacak şekilde birleştirdim. Ve bu şekilde tercih edenler için de özellikle videosunu çekmek istedim. Yazmam Cenk markadır. Ve iplerimin bilgisini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Sarı ipim Leylak 444, saks mavisi ipim Leylak 130 ve beyaz ipim kar beyaz altın başak. Genelde beyaz yazmalar için mutlaka altın başakın kar beyazını kullanıyorum. Tığım 22 05, net diyemiyorum, özür dilerim. Şöyle 22 05. Motifleri önceden hanımlar bu şekilde işleyip hazırlıyorum. Yazmam için şöyle hanımlar 52 tane motif işledim. Her bir kenara 14 motif gelecek şekilde ayarlama yaptım ve 52 motif işledim. Sizler tabii bu sayı sizin tercihinize bağlı, daha sık da yapabilirsiniz, daha seyrek de yapabilirsiniz. Şöyle hanımlar halkaların bilgisini vermek istiyorum. Motiflerimiz için halka kullanacağız. Bu orta boy büyüklükteki halkadır. Özellikle paketini size göstermek istedim. Mavi yazılı halkadır. Şöyle küçük halkamın paketi de hanımlar şöyle şeffaf ama genelde tuhafiyelerde bu şekilde paket halinde satılırlar ve küçük boy olanının yazısı hanımlar kırmızıdır. Orta boy mavi yazılıdır. En küçük boy kırmızı yazılıdır. Benim elimde bu şekilde vardı. Daha önceden aldığım bir paketti. Ve özellikle hanımlar şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. Bakın buradaki orta boydur. Buradaki hanımlar bakın küçük boydur. Özellikle sizlere arasındaki farkı da göstermek istiyorum. Biz küçük olanı kullanacağız hanımlar.
Yazmamın kenarını şöyle iki zincirle tığladım. Hemen şöyle bana yetecek kadar bir mesafe bıraktım hanımlar, bakın. Bu şekilde yazmamın kenarını iki zincirle tığladım. Çok sık olmayacak şekilde. Bu kadar bir mesafe bana model göstermek için yetecek. Hemen sizleri bekletmeden modelin yapımına geçelim inşallah. Sarı ipimi aldım. Şöyle kısa ipi uzun ipimin üzerinden doladım ve bir zincir çekerek sabitledim. Şöyle halkamı aldım. Halkamın içerisinden girerek şöyle bir sık iğne ile sabitliyorum. Sık iğne ile sabitledikten sonra bakın hanımlar, tığıma bir kere doladım ipimi. Halkamın içerisinden giriş yaptım. Tığıma bir kere tekrar ipi doladım. Şöyle bir ilmek alıp üçünden bir kere de çıkıyorum. Buna yalancı trabzan ya da yalancı dolgu diyorlar hanımlar. Tığıma bir kere doluyorum. Halkamın içerisinden giriş yaptım. Şöyle bakın bir ilmek aldım. Tığımda 3 tane ilmeğim var. Tığıma bir ilmek alarak şöyle üçünden bir kere de çıkıyorum. Bir tane şöyle bir tane daha ayrıntılı göstereyim. Tığıma bir kere doluyorum. Halkamın içerisinden girdim bakın. Şöyle ilmek aldım çıktım. Tığımda 3 tane ilmeğim var. Tığıma bir ilmek aldım. Şöyle üçünden bir kere de çıkıyorum. Dediğim gibi buna yalancı trabzan ya da yalancı dolgu deniyor. Aynı şekilde hanımlar en başta yaptığımız sık iğne hariç 15 tane bu şekilde yapacağız. 3 tane yaptık. 4 5 6 7 8 9 10. Şöyle biraz da ittirelim ki yer kalsın diğer şey dolgularımıza. 10 11 12 13 ve 14. Bakın hanımlar, şimdi buradaki ipimi şöyle arkadan doluyorum. Bakın şu tarafa arkaya getirdim. Tekrar tığıma bir kere doladım. 15.'yi de yaptım. En başta yaptığımız sık iğnenin, bakın görünüyor zaten. En başta yaptığım sık iğnenin tepesinden giriyorum. Bir ilmek aldım. İpim takıldı, tekrar yapayım. Bakın en başta yaptığım sık iğnemin tepesinden şöyle bakın görünüyor. En tepesinden girdim. İlmek aldım. Aldığım ilmeği şöyle tığımdaki ilmekten çıkarıyorum. Buna da yalancı sık iğne deniyor hanımlar. Ve bir zincir çektim. İpimi kesiyorum.
Çok şöyle uzun kalmayacak şekilde keseceğim ve yakıyorum. Bakın ipi arkaya aldığımız için de yaktığımız kısım ön tarafa düşmeyecek ve diğer sırayı işlediğimiz zaman da hanımlar birleştirme kısmında bize böyle potluk oluşturmadığı için sıkıntı yapmayacak. Şöyle orta motifimizin orta göbeği bu şekilde hazır. Şimdi beyaz ipimi aldım. İkinci sırasını işleyeceğiz. Özellikle hanımlar biraz ağır gidiyorum çünkü gerçekten önemli. İpimi doladım. Şöyle bir zincir çekerek sabitledim. Bakın burada birleştirme kısmı belli. Hemen yanındaki bakın dolgunun şöyle, özür dilerim burası tersiymiş. Bakın burası birleştirme kısmı. Hemen bakın yanındaki dolgunun tepesi. Girdim. Sık iğne ile sabitledim. 1 2 zincir çektim. Tığıma bir kere doladım. Bakın aynı yuvaya giriyorum. 2 2 olacak şekilde bir dolgu yaptım. Tığıma bir kere doladım. Sıradaki dolgunun tepesinden girdim. 2 2 olacak şekilde dolgumu yaptım. Tığıma bir kere doladım. Sıradakine girdim. 2 2 olacak şekilde ikinciyi yaptım. Tığıma bir kere doladım. Sıradaki dolgunun tepesinden girdim. Dolgumu yaptım. Aynı dolguya bir tane daha yapıyorum. Yani hanımlar iki çift, özür dilerim bir çift, iki tek, bir çift, iki tek. Sıradakine girdim. Dolgumu yaptım. Sıradakine girdim. Dolgumu yaptım. Sıradakini çift yapıyoruz. Sıradakine girdim. Dolgumu yaptım. Sıradakine girdim. Dolgumu yaptım. Sıradakini çift yapıyoruz. 2 tek bir çift, 2 tek bir çift olacak şekilde bütün dolguların tepesine işlem yapıyoruz hanımlar. Birinci dolgumu yaptım. İkinci dolgumu yaptım. Sıradakine çift yapıyorum. Dolgumu yaptım. Sıradaki dolgumu da yapıyorum. Bakın hanımlar burada tekrar şu kısa ipimi şöyle biraz kısa bırakmışım ama arkaya alıyorum. Mutlaka bunu yapın. Sıradaki hanımlar bu şekilde çift yapacağız.
Tığıma bir kere doluyorum. Burada biraz bağlantı kısmında şey olmuş ama bakın bir tane tek kalıyor. En son bir tane dolgumuz kalıyor. Bağlantı kısmı olduğu için biraz sert olabilir ama şöyle bakın çıkardım. En sondakine de bir dolgumu yaptım. En başta yaptığımız iki zincirimiz var. İki zincirin arasından girdim. İlmek aldım. Aldığım ilmeği tığımdaki ilmekten çıkarıyorum. Yalancı sık iğne tekniğiyle birleştirdim. Şöyle bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. İkinci sıramızda bakın hanımlar bu şekilde oluşuyor. İpimiz de bakın arkaya düştü. Hiçbir şekilde, hatta şöyle yakmak da istiyorum. Çok çakmağı kullanmayı sevmiyorum ama şöyle bakın yaktığım için de hiçbir şekilde görünmüyor. Burası da hanımlar bakın. Şuradan hemen kısa mesafeden yakacağım. Üçüncü sıramız için mavi ipimi aldım. Tekrar doladım ve bir zincir çekerek sabitledim. İkinci sıramız da tamamlandı. Bakın hanımlar birleştirme kısmı belli burası. Hemen en baştaki dolgunun tepesinden giriyorum. Sık iğne ile birleştirdim. 1, 2 zincir çektim. Tığıma bir kere doladım. Aynı dolgunun içerisine girdim. 2, 2 olacak şekilde dolgumu yaptım. Tığıma bir kere doladım. Sıradaki dolgunun tepesinden girdim. 2, 2 olacak şekilde dolgumu tamamladım. Hanımlar dolgularımızın hepsini 2, 2 olarak çıkartıyoruz. Aynı dolgunun tepesinden girdim. İkinci dolgumu yaptım. Tığıma bir kere doladım. Sıradaki dolgunun tepesinden girdim. Dolgumu yaptım. Aynı dolguya bir tane daha yapıyorum. En başta yaptığım buradaki iki zincirle birlikte hanımlar her bir dolgunun tepesine iki tane yaptım. Yani en baştaki hanımlar 3 dolgumuzu çift yapıyoruz. Tığıma bir kere doladım, sıradakine girdim. Tek yaptım. Sıradakine girdim, çift yapıyorum. Üçüncü sırada hanımlar bir tek bir çift yapıyoruz. Sıradaki dolgunun tepesinden girdim, bir yaptım. Sıradaki dolgunun tepesinden girdim, çift yaptım. Sıradaki dolgumun tepesinden girdim, bir yaptım. Sıradaki dolgumun tepesinden giriyorum, çift yapıyorum. Sıradaki dolgumun tepesinden girdim, tek yaptım. Şimdi bakın hanımlar şu orta kısmına gelen kısım, yani karşısı, buradaki hanımlar 3 tane dolguya da tekrar çift yapacağız. Çift yaptım, sıradakine giriyorum. Çift yaptım. Sıradakine girdim, çift yaptım. 3 tane çift yan yana yapıyorum. Tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Tek yaptım. Sıradakine girip çift yapıyorum.
Sıradakini tek yaptım. Sıradakine girip çift yapıyorum. Sıradakini tek yaptım. Sıradakine çift yapıyorum. Şöyle biraz ipimi açayım. Sıradakine tek yapıyorum. Ve bakın hanımlar 1, 2, 3 tane dolgum kaldı. Tekrar her birine çift dolgu yapacağız. Çift dolgumu yaptım. Sıradakine girdim. Çift dolgumu yaptım ve sıradakine girdim. Özür dilerim, buradakini de söyleyeyim sizlere. Bakın en son bir tane dolgumuz kaldığı zaman tekrar hanımlar bakın bu ipimizi doluyoruz. Doluyoruz. Sıradakine de hanımlar şöyle çift yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın hanımlar buradaki iki zincirin en baştaki iki zincirin arasından değil, en baştaki dolgunun tepesinden girdim. İlmek aldım. Aldığım ilmeği şöyle tığımdaki ilmekten çıkarıyorum. Yalancı sık iğne tekniğiyle birleştiriyoruz. Şöyle bir zincirimi çektim ve ipimi kesiyorum. Şimdi buradaki hanımlar ipimizi şöyle hemen burada köşede yakmıyoruz. Motifimin arkasına döndüm. Bakın şuradaki yuva görünüyor zaten. En baştaki yuva görünüyor. Şöyle aradan girdim tığımla. Şu ipi arkaya itiyorum. Ön tarafta değil, tepede değil hanımlar, şöyle arkada yakacağız. Arkada yaktığımız zaman hiçbir şekilde şöyle potlukta olmayacak. Bakın kısa mesafeden kestim ve yakıyorum. Buradaki ipimi de şöyle arkaya aldığımız için bakın arkaya düştü. Buradaki ipimi de kestim, yaktım. Bakın motifimiz hanımlar gayet böyle, bakın burası ön tarafı motifimizin, şurası bakın arka motifi. Gayet düzgün bir şekilde oluyor bu şekilde yaparsak. Sizler de özellikle hanımlar bakın her ayrıntısını sizlerle paylaşmak istiyorum. Sonuçta ben bu kanalı sizlere oyaları öğretebilmek, estağfurullah tabii ki öğretebilmek değil ama yapılışlarını gösterebilmek için açtım. O yüzden en ince ayrıntısına kadar sizlerle paylaşmak istiyorum. Videolar biraz uzun sürüyorsa gerçekten hakkınızı helal edin. Üzgünüm ama böyle ayrıntılı gösterince de uzuyor. Motifimiz hanımlar bu şekilde. Şimdi eklemesine geçebiliriz.
İpimi elime sardım. Affedersiniz. Şöyle bakın, herhangi bir tığ battının içerisine girerek bir sık iğne ile hanımlar şöyle sabitliyoruz. Bakın. Sabitledikten sonra 2 zincir çektim. Tığıma bir kere doladım. Hemen sıradaki tığ battıdan girdim. 2, 2 olacak şekilde dolgumu yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Dolgumun arasından girdim. Sık iğne ile kapattım. Hemen yanına bir sık iğne daha yapıyorum. 1, 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapattım. 2 zincir çektim. Tığıma bir kere doladım. Sıradaki tığ battıdan giriş yapıyorum. 2, 2 olacak şekilde dolgumu tamamladım. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim. Şöyle sık iğne ile kapattım. Hemen yanına bir sık iğne daha yapıyorum. 2 zincir çektim ve sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Şöyle bakın hanımlar, ben arada 11 tane bıraktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane olmuş. Bir tane daha yapayım. 2 zincir çektim. Tığıma bir kere doladım. Yuvaya girdim. Tığ battının içerisinden girdim. 4 zincirimi çektim. Şöyle dolgumun tepesinden sık iğne ile kapattım. Hemen yanına bir sık iğne daha yapıyorum. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapattım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığıma 2 kere doladım ipimi. Sıradaki tığ battının içerisinden girdim. 2, 2, 2 olacak şekilde 3 kere de dolgumu tamamladım. Bir zincir çekiyorum. Motifimi aldım. Burası motifimin ters tarafı. Ters tarafından giriş yaptım. Şöyle bir sık iğne ile motifimi birleştirdim. Bir zincir daha çekiyorum. Şöyle motifimi çevirdim. Dolgumun üzerine sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın hanımlar, buradaki tığ battının dibine, içine değil, şuradaki sık iğnenin dibine kapatıyoruz dolgumuzu. O zaman dolgumuz çok daha düzgün görünüyor, birleştirme kısmı bu şekilde. 1, 2 zincir çektim. Tığıma bir kere doladım. Burada da hanımlar sıradaki tığ battının böyle içine değil, sık iğnenin dibine. İlkini öyle yapıyoruz hanımlar. 1, 2, 3, 4 zincir. Dolgumun tepesinden sık iğne ile kapattım. Hemen yanına bir sık iğne daha yapıyorum. 2 zincir çektim. Hemen sıradaki tığ battıya kapatıyorum. 2 zincir çektim. Tığıma bir kere doladım. Sıradaki tığ battımın içerisine giriyorum. Sadece ilkinde hanımlar sık iğnenin dibine batın. Beni dinleyin siz. İnanın bu şekilde yaptığınız zaman çok daha düzgün olacak.
İkinci sık iğnemi de yaptım. 2 zincirimi çektim ve sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Arada vermek istediğiniz çimenler kadar hanımlar bu şekilde işliyorsunuz. Dediğim gibi ben arada şöyle 11 tane bıraktım. Tabii ki sizin elinizin ayarına göre bu sayı değişebilir. Şimdi hanımlar birleştirme kısmı da bu şekildeydi. Bakın sallantılı olmayacak şekilde birleştirmemizi de yaptık. Şimdi şu aradaki fıstığımızın yapımına geçelim. Şöyle fıstığımız için mavi ipimi aldım, doladım ve bir zincir çekerek sabitledim. Kenar şöyle hanımlar 11 tane arada 11 tane bırakmamın sebebi hanımlar bu sağ tarafa 5, sol tarafa 5 gelecek şekilde eşit aralıklarda çimen gelsin diye tek sayı bırakıyoruz özellikle. Sizler de tek sayı bırakmaya gayret edin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. çimenimin tepesinden giriş yaptım. Şöyle sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Zincirimin altından giriyorum. Şöyle ilmek alıyorum. Bakın bir zincir çekiyorum ve hafif uzatıyorum. Şöyle şu ipi görüntüye engel olmasın. Zincirimin altından giriyorum, ilmek alıyorum. Şöyle bakın bir zincir çekiyorum ve hafif uzatıyorum. Zincirimin altından giriyorum, ilmek alıyorum, bir zincir çekiyorum ve hafif uzatıyorum. Bu şekilde hanımlar 15'e tamamlayacağız. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Tığımda 15 tane ilmeğim birikti. Şöyle tığıma bir ilmek alıyorum. Şöyle hepsinden bir kere de çıkarıyorum. Tekrar 4 zincirli şu yuvamın içerisinden giriş yaptım. Şu ilmek aldım. Bakın aldığım ilmeği şöyle tığımdaki ilmekten çıkarıyorum. Fıstığımı toparlıyorum. Bir zincirimi çektim. Hatta burada hanımlar 2 zincir çekelim. 2 zincir çektim. İpimi kesiyorum. Fıstığımız da hanımlar bu şekilde oluşuyor. Daha sonra böyle bu ipleri şöyle hatta birazdan kesip öyle geleyim. Şöyle fıstığımı, diğer fıstığımı da yaptım. Bu da sizinle birlikte eklediğim motifim hanımlar. Gerçekten çok tatlı bir model. Umarım sağlıkla kullanılır. Çok severek işledim. Umarım sizler de severek işler, severek kullanırsınız.
Model bu şekildeydi hanımlar. Bir kusurum olduysa affola. Dediğim gibi video biraz uzun oldu ama elimden geldiğince sizlere şöyle ayrıntılarıyla anlatmaya çalıştım. Oyalarımın yakın görselleri için Ayşe Oyalım Instagram sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Takibe değer bulursanız çok mutlu olurum. Beğeni ve yorumlarınız gerçekten çok kıymetli hanımlar. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Bakın hanımlar, burası motifin ters kısmı, görüyor musunuz? Hiçbir şekilde bakın, bir tanesi şuradaki düz olan, burası ters olan. Benim dediğim gibi inşallah yaparsanız hanımlar bu şekilde düzgün motifleri elde edebilirsiniz. Çok konuştum yine değil mi hanımlar? Hakkınızı helal edin lütfen. Beğenmeden de lütfen videoyu kapatmayın. Bir başka oyada, bir başka güzellikte buluşmak üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın hanımlar.